Büyük İskender, büyük filozof Aristo'ya bir mektup yazıp sorar. Zapt ettiğim topraklardaki insanları tahakkümüm altında tutabilmek için neler yapmalıyım diye. Ardından maddeler halinde fikirlerini sıralar. 1. Ülkenin ileri gelen insanlarını sürgüne mi göndereyim? 2. Ülkenin ileri gelenlerini hapse mi atayım? 3. Ülkenin ileri gelenlerini kılıçtan mı geçireyim? Aristo'dan cevap gelir. 1. Sürgünde toplanıp sana baş kaldırırlar. 2. Hapishaneler militan yuvası olur, kontrolden çıkar. 3. Eğer onları kılıçtan geçirirsen, onlardan sonraki kuşak intikam hırsıyla büyür, tahtını sallar. Ardından Aristo çözüm olarak şu tavsiyede bulunur. İnsanların arasına nifak tohumları ekeceksin. Birbirleriyle savaşınca hakem olarak kendini kabul ettireceksin. Ama anlaşmaya giden bütün yolları tıkayacaksın. Böylece herkesi tahakkümün altında tutabilirsin.